Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mustafa Sungur'un Temyiz Layihasıdır. 1. Ağır Ceza Mahkemesi Nur Risalelerini okuduğumu ve yazdığımı ve muhtaç bir mümin kardeşime vererek istifadesine çalıştığımı, halkı hükümet aleyhine teşvik ediyor diye hakkımda bir suç saymış. Halbuki ben itiraznamemde bu ithama karşı dedim. Halkı hükümet aleyhine teşvik edici zannedilen Risale-i Nur, Kur'an'ın hakiki bir tefsiridir. O bütün eczalarıyla hakaik imaneyi ders verip, okuyan ve yazanlara en büyük saadeti bahşediyor. Onun hedefi halkı hükümet aleyhine teşvik gibi serserilerin, bozguncu ahlaksızların gittikleri fanilikler değil, belki bütün saadet ve bahtiyarlığın en yüce mertebesi olan Allah'ın rızasıdır. Ben bana en büyük fazilet, en tatlı nimet olan imanı kazandıran Risale-i Nur'u okuduğum ve yazdığım ve onun en güzide bir talebesi ve aciz bir hizmetkarı olduğumdan dolayı iftihar ediyorum. Ve Risale-i Nur'un talebeliğini hakkımda pek büyük bir ihsan ilahi bilip layık olmadığım bu nimeti azimeyi benim gibi bir biçareye nasip eden Rabbime daima şükrediyorum dediğim halde, kanuna ve delile dayanmayarak benim iman ve İslamiyet'e karşı bağlanmamı bir cürüm bilerek bütün bütün hak ve hakikatin aksine olarak cezalandırıldım. 2. Ben şahidim ki ben Kastamonu Gölköy Enstitüsü'nde okurken bazı muallimler tarafından bize dinsizlik dersi verilmişti. Haşa Hazreti Kur'an'ı, Hazreti Peygamber'in yazdığını ve İslamiyet'in artık mülga olunacağını, medeniyetin ilerlediğini, bu asırda Kur'an'a ittiba etmek büyük bir hata ve gerilik olduğunu, hatta bir gün bir muallimin yaptığı gibi İslamlar namaz kıldıkları ve ahireti düşündükleri için daima muzdarip bir halde ömürleri elem içinde geçtiğini ve İslam camilerinde daima bir ölgünlük havası estiğini, Hristiyanların kiliselerinde ise daima neşe ve canlı hayat bulunduğunu ve Hristiyanlar çalgı vesaire gibi eğlencelerle hayatın tadını alıp ömürlerini neşe içinde geçirdiklerini söylüyorlar. Kalplerimizdeki iman ve İslamiyet bağlarını koparmaya ve onun yerinde inkar ve küfür yerleştirmeye çalışıyorlardı. İşte böyle zehirli fikirlerle aşılanmış ve böyle tehlikeli muzır dinsizlerin dersleriyle maneviyatı öldürülmek istenmiş ve hatta o muzır fikirlere kapılarak ve haşa inanarak etrafına neşretmeye başlamış bir biçare insanın birdenbire Risale-i Nur gibi Kur'an'ın feyzinden fışkıran iman ve İslamiyet hakikatlerini gayet parlak bürhanlar ve harika deliller ile ispat eden ve dini İslam'ın daima insanların saadet ve selametine vesile sönmez ve söndürülmez bir manevi güneş olduğunu izah eden eşsiz bir Nur-u Kur'an'ın birkaç risalesini okumakla bütün o zehirli fikirlerini atıp imanı elde ederek duyduğu sonsuz sevinç ve bahtiyarlığı telif ettiği mübarek Nur risaleleriyle ona kazandıran müşfik ve vefakar ve hakiki kahraman Üstad Bediüzzaman Hazretlerine arz etmesi, eski gaflet ve dalalet hayatından kurtulup iman ve nura kavuştuğunu ve hakiki imanı kazandıran Risale-i Nur'un bu asrın bütün insanları için bir şems-i hidayet ve vesile-i saadet <clears throat> ve onun müellifliğiyle tavzif edilen Üstad-ı Muhterem'in bu pek büyük ve yüce imani hizmetiyle Onun bu beşeriyete hususan ehl-i imana bir lütfu ilahi olduğunu hayranlıkla arz etmesi ve yukarıda da arz edildiği vecihiyle Kur'an ve İslamiyet aleyhindeki dehşetli ve kahhar tecavüzleriyle bu kahraman İslam milletinin evlatlarını dinsizliğe teşvik edip milyonlar insanların bağlandığı kutsi ve ilahi İslamiyet esaslarını yıkmaya ve milyonlarla insanların ebedi saadetlerini mahvetmeye çalışanları gizli Süfyan Komitesi'nin yıkıcılığı ve eziciliği diye vasıflandırarak onlara ve onların bu alçak ve kahhar ve zalimane tahriflerini ve yıkıcılıklarını alkışlayan divanelere binler teessüf ve nefretlerle yazıklar olsun demesi ve imanında şüpheye düşmüş eski ders arkadaşlarına gelin hepimiz bu hevai ve nefsi arzulardan vazgeçelim. Hakaiki Kur'aniyenin önünde diz çökelim ve bu asrın rehberi saadeti olan Nur Medresesi'ne koşalım. Aylarca ve yıllarca alkışlayıp durduğumuz o yalancı sefillerden ve onların hakikat diye gösterdikleri yalanlardan vazgeçip Bediüzzaman Said Nursi'nin derslerine gönül bağlayıp onu üstad edinelim, zulmetten nura dönelim diye hitap etmesi, acaba imanından aldığı sevinç ve Kur'an ve İslamiyet sevgisinden ve bağlılığından ve milletini pek çok sevip herkesin tahkiki imanı kazanarak sonsuz bir saadete nail olmalarını arzu etmesinden değil midir? Acaba Allah'a intisap edip İslamiyet'in en âli bir din ve fazilet ve saadet müjdecisi olduğunu ilan etmek bir cürüm müdür? Kur'an ve İslamiyet aleyhinde her taraftan yıkıcı ve kahhar taarruzların başladığı ve Hazreti Kur'an'a ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iftiralarla o zatın çok âli ve çok kutsi kıymet ve varlıkları çürütülmek istenildiği, buna mukabil dinsizliği ve ilhadı ve ahlaksızlığı telkin eden kitapların ve Allah'a asi ve İslamiyet'e hücum eden fani ve kıymetsiz bedbahtların saygılar ile anıldığı ve bidakar ve gayrimeşru hallerinin alkışlandığı bir zamanda Hazreti Kur'an ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yüceliklerini, hakkaniyet ve kutsiyetlerini hem Allah'ın varlığını ve bu kainat bütün mevcudatıyla ve bütün aza ve cihazatıyla Halık'ının vücuduna ve vahdaniyetine şehadet ettiğini ve insan akıl ve fikir cihetiyle ve Esma-i İlahiye en ziyade aynadar bulunmasıyla sair mahlukata bir nevi sultan hükmünde olduğu. İnsan eğer iman ve ubudiyetle Allah'a intisap etse, dalalet ve sefahatten ve büyük günahlardan korunsa, mevcudatın üstünde alay illiğine layık ve ebedi cennet ve saadete mazhar bir muhterem misafir ve eğer şirk ve isyanla veya gaflet ve dalaletle Halık'ına küfretse, o zaman hayvandan daha aşağı ve esfel-i safiline düşerek ebedi cehenneme müstahak ve sonsuz azap ve işkencelere layık bir bedbaht olduğunu ve Kur'an'ın daima değişmez ve onun hüküm ve emirleri tebeddül etmez ve edilemez bir hak kelamı ve İslamiyet'in daima en yüksek bir medeniyette bulunduğunu ve beşeriyetin hakiki ve daimi saadeti ancak ve ancak evamir-i Kur'aniye'ye ittiba ve intisapla mümkün olacağını açık ve kat'i olarak izah ve ispat eden Risale-i Nur'un kutsiyetini ve yüceliğini ve o mucize-i Kur'an'ın bir nur ilahi ve bir ihsan Rabbani olduğunu iman ve ilan etmek bir cürüm müdür?
Fani 5-10 dakikalık gayrimeşru zevkler için yazılmış roman ve efsaneler ve İslamiyet'in aleyhinde ve okunması memleket ve milletin selameti bakımından gayet tehlikeli muzır kitapların neşredilmesi ve onların meth ve tavsiye edilmesi bir suç sayılmıyor da, yüz milyonlarla insan onda gitmiş ve hakiki olan saadete ulaşmış, İslamiyet güneşinin tarifçisi ve tavsiyecisi ve hakaik-i imaniyenin müjdecisi olan Risale-i Nur'u okumak ve yazmak, meth-ü senasına kadir olmadığımız yüksek mezarasını tavsiye etmemiz mi bir suç sayılıyor? Acaba kalbinde zerre kadar imanı olan ve memleket ve milletin selametini arzu eden bir insan bunu suç sayabilir mi? <clears throat> Sayın Yargıtay hakimleri, sizin yüksek huzurunuza arz edilen bu dava doğrudan doğruya iman ve Kur'an davasıdır. Milyonlarla insanların ebedi saadet ve kurtuluşu davasıdır. Bu azim davayla başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, bütün Enbiya Aleyhisselam ve bütün evliya ve hadsiz ehli hakikat ve imanla dar bekaya gitmiş bütün ecdatlarımız manen alakadardırlar. O milyonlar ehli hakikatin selam ve sevgilerini, dua ve şefaatlerini kazanmak fırsatı şimdi elinizdedir. Risale-i Nur denilen âli hakikat önünüzdedir. Onun gayesi dünyevi ve fani ve süfli makamlar mıdır? Yoksa en büyük saadet ve âli sevinç ve en yüce bahtiyarlık olan Allah'ın rızasını kazanmak mıdır? Ve onun bütün sözleri insanları ahlaksızlığa mı teşvik ediyor? Yoksa imanla onları mücehhez kılıp yüksek ahlak ve fazilete mi kavuşturuyor? Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz-ı manevisinden fışkıran ve bir nur-u ilahi olan Risale-i Nur önünüzdedir. Madem imanı kazanmak ve iman ile bu dünyadan dar-ı saadet-i bakiye gidebilmek, insanların her meselesinden en üstün, en büyük davasıdır. Ve madem Risale-i Nur Kur'an'ın feyziyle hakaik-i imaniyeyi ders edip yüz binlerle onu okuyup yazanların kat'i şehadetiyle ve birçok ayet-i Kur'aniye ve ahadis-i Muhammediye aleyhisselatü vesselam kutsi beyanatı ve İmam Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Geylani radıyallahu anh misli birçok ehli velayetin takdirkarına tavsiyeleriyle Risale-i Nur o davayı kat'i kazandırıyor. Elbette ve elbette sizler yüksek adalet ve hakikatperverliğinizle, her türlü fani endişelerin fevkinde yüksek hakperestliğinizle Risale-i Nur'un o hakkani ve Kur'ani çehresini ve hakiki kıymetini takdir ile görüp anlayacaksınız. Ve Risale-i Nur'un talebelerinin de Cenab-ı Hakk'ın rızasından başka bir maksat peşinde koşmadıklarını göreceksiniz. Sayın Yargıtay hakimleri, en yüksek ahlak ve faziletiyle ve en yüce şefkat ve merhametiyle insanları koyu fikir karanlığından ve daimi hapse ebedinden kurtarmaya çalışan ve en şiddetli sıkıntı ve işkencelere göğüs gererek Cenab-ı Hak tarafından tavzif edildiği hakaik-i Kur'aniyeyi neşretmek kutsi vazifesiyle zamanın en yüce mertebe-i kemaline erişen aziz ve Ali Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri bütün bütün hak ve adalete aykırı olarak zindanlara atılıyor. Pek ihtiyar ve hasta ve kimsesiz, en yüksek iman ve ubudiyetle ve harika zeka ve ilim ile mücehhez ve insanların imanı kurtarmaktan başka bir gayesi bulunmayan 75 yaşındaki bu mübarek ve hakiki insaniyetperver üstadın Afyon zindanlarında şiddetli soğuk ve dehşetli sıkıntılar içindeki vaziyeti elimanesi ciğerleri deliyor ve kalpleri sızlatıyor.
Hakikatlere aşık ve meftun olan yüksek adaletinize ve hakiki insaniyetperverliğinize güvenerek adaletin, şefkat ve merhametinin tecellisini bekliyoruz. Mustafa Sungur rahmetullahi aleyh. Mehmet Feyzi'nin müdafaasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne. İddianame beni Üstadım Said Nursi'nin hem sır katibi hem kendisiyle hem Risale-i Nur'la şiddetli alakalı hem çok hizmet ettiğimi bahisle bu hareketimi medar-ı mesuliyet saymış. Ben de buna karşı bütün kuvvetimle bu ithamı kabul edip iftihar ediyorum. Çünkü fıtratımda ilme karşı gayet kuvvetli bir iştiyak var. Bir delili şudur ki Denizli hadisesinde menzilim tarih edildiği vakit 580 adet mütenevvi kütüb-i ilmiye ve Arabiye evimde bulunduğu resmen sabit olmuştur. Benim fakr-ı halimle ve gençliğimle ve lisan Arabide noksaniyetimle beraber bu zamanda binde bir şahısta bulunmayan bu mütenevvi 580 cilt kitabı bana toplantıran fevkalade bir talebelik şevki ve harika bir aşk-ı ilmidir. İşte bu fıtri istidat ile daima hakiki bir üstad arıyordum. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki uzakta aradığımı pek yakında elime verdi. Evet, üstadım olan Said Nursi'nin bütün hayatının gayesi şevk-i ilmide ve ulûm-u İslamiye'yi bilmek aşkında geçtiğini bütün hayatı şehadet ediyor. Hem ben müşahadatımla hem üstadımın matbu tarihçe hayatıyla hem eski talebelerinden aldığım malumatla kat'i bildim ki bendeki fıtri aşkı ilmi üstadımda harika bir surette bulunuyor ki bu zamanda bütün medrese alimlerinin hilafına olarak pek harika tek başıyla medrese talebelerini muhafaza edip her belaya tahammül etmiş. Hatta ehli siyaset üstadımın bu acip hallerini anlamadıkları için hiç alakası olmayan bir nevi siyasete temas ettirmeye çalışmışlar. Hatta hapislere sokmuşlar. Fakat sonra Cenab-ı Hak o aşk ilmiyi Kur'an'ın hakaikine bir anahtar yapmış, bütün ehli ilmi ve feylesofları hayrette bırakan Risale-i Nur meydana çıkmış. Ben de o sırada bütün hayatımda aradığım ve kendi fıtratımda ve fakat pek yüksek bulunan bu üstadı bir ihsan ilahi olarak Kastamonu'da yanımda bulundum. Ahir ömrüme kadar da buna teşekkür ediyorum. Hem üstadım eskiden beri İzzet-i İlmiye'yi muhafaza için sadaka ve hediye gibi şeyleri kabul etmediği gibi talebelerini de men eder. Kimseye başını eğmez. Hatta harika vaziyetlerinden bir harp içinde avcı hattında oturmaya ve sipere girmeye tenezzül etmeyerek İzzet-i İlmiye'yi muhafaza ettiği gibi üç dehşetli kumandana karşı kahramancasına hocalık ve haysiyet-i ilmiyeyi muhafaza için onların hiddetine karşı ehemmiyet vermeyip onları susturdu. Onun için bu üstadımı bu millet ve vatanın ve Türk ulemasının pek büyük şerefini muhafaza etmek için her şeyini feda etmiş bir şahıs bildiğimden ben de kendimi hakiki üstad kabul ettim. Böyle vatan ve millete hakiki fedakar bir üstadın farz-ı muhal olarak yüz kusuru da olsa nazar müsamahayla bakıp itiraz etmemek gerektir.
Bu memleketin vatanperverleri, meşrutiyet devrinde milliyetçiler ve hamiyetperverleri, Cumhuriyette bu üstadın ilme ettiği fevkalade hizmeti vatan ve millet namına takdir ettiklerine bir numunesi şudur ki, Camiül Ezher sisteminde Medresetü Zehra namında Van vilayetinde temeli atılıp, eski Harb-i Umumi münasebetiyle geri kalan Şark Darülfünununa İttihat ve Terakki hükümeti 19.000 altın lira verdiği gibi, 24 sene evvel Cumhuriyet hükümeti de üstadımın Darülfünununa 163 mebusun tasdikiyle 150 bin lira tahsisat verilmesini kabul etmeleridir. Bu yüksek üstadın tek başıyla Camiül Ezher gibi binler hocaların teşebbüsüyle vücuda gelecek bir medrese-i kübrayı vücuda getirmeye yakın muvaffak olması gösteriyor ki, vatanperverler ve milliyetperverler dahi medrese ulemalarıyla beraber bu üstadımı takdir ve tahsin etmeleri lazım ve elzemdir. Biz de böyle bir üstad elimize geçtiği için her zahmet ve meşakkate tahammüle karar vermişiz. Füyüzat-ı ilmiyesiyle ve 130'a varan asar-ı kutsiyesinin hakaikiyle beni ilim ve iman yolunda terakki ettiren bu mümtaz allame-i zamana sonsuz bir varlık ve hürmetim vardır. Bu hürmetim ebede kadar inşallah gidecektir. İddia makamının beni suçlandırmak istediği ve aylardan beri tetkikat ve taharriyat neticesinde hakikatına vasıl olmadığı dini ve dini hissiyatı alet ederek devletin emniyetini ihlal edecek bir gizli cemiyetin ne vücudu var ve ne de böyle bir cemiyetle alakamız vardır. Yegane alakamız hükümet-i cumhuriyenin kanunları muvacehesinde en çetin imtihanlarda en yüksek ehli vukuf heyetler tarafından icap eden hürmeti görmüş ve salahiyetkar mahkemelerde beraat kazanmış Risale-i Nur'ladır. Bu ise vatana ve millete ihanet değil, doğrudan doğruya vatana ve millete nafi ilim uğrunda bir çalışmaktır. Bunun haricinde ne bir siyasi maksat ve ne de başka bir garaz yoktur. Binaenaleyh bu hususta da masumiyet ve samimiyetimiz meydanda olmakla Denizli Mahkemesi'nde olduğu gibi yüksek mahkeme ve Yüksek Mahkeme-i Adilenizden adaletin tecellisiyle beraatimi talep ediyorum. Afyon Cezaevinde mevkuf Kastamonulu Mehmet Feyzi Pamukçu rahmetullahi aleyh. Ahmet Feyzi'nin müdafaasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne Sayın Hakimler, bir din alimiyle görüşmek, onun din hakikatlerine ait kitaplarını okumak ve yazmak ve din arkadaşlarının imdadına koşmak üzere dinine ve Kur'an'ına ve Peygamberine aleyhissalatü vesselam hizmet etmek bir müminin vazifesi ve hakkı değil midir? Bizi bu hizmet-i diniyeden men eden bir kanun maddesi var mıdır? Bazı cihetlerin zamanımızdaki küfrü ve gayri ahlaki cereyanları tenkit etmesi bir suç mu teşkil ediyor? Biz ne siyasetle ne idareyle asla alakası olmayan yalnız dindar, saf halk kitlesiyiz. Bir insana hüsnü zan etmek ve kıymet vermek herkesin şahsi bir kanaatıdır. Biz Bediüzzaman'ı zamanımızın en yüksek din alimi biliyoruz. Din hakikatlerini asla dalkavukluk yapmadan beyan ve ifade eden bir hakikat adamı biliyoruz. Mücahit adını vermekliğimiz memleketimizi tehdit eden ahlaksızlık ve imansızlık cereyanlarına karşı Kur'an'ın sarsılmaz hakikatlerine dayanarak giriştiği müdafaa ve hizmet-i diniyesinden dolayıdır. Din ve vicdan hürriyetinin hükümran olduğu bir memlekette vicdani Vicdani kanaatlarımızdan mesul olamayız. Bundan dolayı da kimseye hesap vermeye mecbur değiliz. Ahir zamanda hadisin haber verdiği şahısların meselesine gelince bu mevzuları biz kendimiz uydurmadık. Bunların aslı dinde mevcuttur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı hadislerle ümmet-i Muhammediye'nin Aleyhisselatü Vesselam ömrünün 1500 seneyi pek geçmeyeceğini söylüyor. O zamana kadar da ümmet-i Muhammediye'nin Aleyhisselatü Vesselam ve dünyanın hayatında mühim tesir yapacak büyük tarih hadiselerini kıyamet alametleri diye haber veriyor. Bunların şerri üzerine ümmet-i İslamiye'nin nazar dikkatini celbediyor. Gaflet ve cehaletle bu şerlere düçar olanların ebedi şekavet ve helaket ile karşılaşacaklarını söylüyorlar. Bunlara dair sayısız dini bürhanlar mevcuttur. Biz ki Allah'a ve Resulüne ve Kur'an'a inanmışız. Şimdi bu imanın ve peygamberin sıdkına olan bu itikadın neticesi olarak kendimizi helak-ı ebediden kurtarmak için çalışmayalım mı? Etrafımızda olup bitenleri görmeyelim mi? Acaba bu tehlikeli zaman gelmiş midir? Sakın bu tehlikelere düşen nesil biz olmayalım diye bunları mevcut dini hakikatlere tatbik cihetlerini göstermeyelim mi? Biz de önümüzdeki müsbet delilleri ve vücud-i ilahiye bizi sevk eden hakaiki müberhene ve ilmiyeyi görmeyerek sırf Avrupa dinsizliğini en büyük lazime-i medeniyet ve şiar-ı irfan ad ile dinimizi terk etsek, acaba helak-i ebediden bizi kim kurtaracak? Bunu düşünmeyelim mi? Bu zihniyette olan Kur'an'dan ve onun hakaikinden üstün bir şey tanımayan bir insan sırf fani cezalar korkusuyla kendini ebedi helakete atar mı? Yahut fani bazı kıymetlere değer verir mi? Allah ve Resulüne ve dinine hizmet vazifesinden vazgeçer mi? İşte bizi Bediüzzaman'a bağlayan hakiki amiller bunlardır. Başka bir menba-i dini var mı ki biz ruhumuzun bu ezeli ihtiyaçlarını onunla teskin edelim? Sayın Savcı bize kütüphanelerini dolduran binlerce Arapça ve bugünün ruhuna tercüman olamayan kitapları tavsiye ediyor. Sayın Savcı ve onun gibi düşünenler Risale-i Nur namı altındaki külliyat-ı ilmiyeyi ve hazine-i hürriyeti ve hakikat-ı aliyeyi beğenmeyebilirler, tenkit de edebilirler. Bu kendilerinin bileceği bir iştir. Bizim şu veya bu esere rağbet etmemize ve ona kıymet vermemize karışamazlar. Biz Risale-i Nur'u seviyoruz ve onu hakiki ve riyasız bir din kitabı ve Kur'an tefsiri biliyoruz. Kıymet ölçüleri ve hükümleri vicdani bir takdir meselesidir. Buna kimse müdahale edemez. Evet, biz Risale-i Nur müellifinin velayetine ve daima aynı hakikat dersi verdiğine kailiz. Kendisinin kabul etmemesi bizim bu kanaatimizi sarsmıyor. Ancak bizim kabul ettiğimiz kerameti kevniyesinden dolayı değil, nurların dersinde harikulade ve ekmel tezahürlerine şahit olduğumuz ve bütün cihanı irfana meydan okuyan kerameti ilmiyesinden dolayıdır. Tahsil hayatı 3 aydan başka mevcut olmadığı halde bu kadar feyz-i ilim neşreden ve ilminin harikalarıyla en münteha mesaili ilmiye ve aliyede en yüksek mütefekkirleri dahi hayrette bırakacak bir mantık ulviyeti ibraz eden ve hayatının yarısından sonra öğrendiği bir lisanda bu kadar cazibedar bir tarz beyan ve sürükleyici bir hararet izhar eden ve gayet feyyaz bir aşk ve heyecan terennüm eden ve bir deryayı iman ve bir hazine-i tevhid ve bir umman hikmet halinde coşan bir ikinci Bediüzzaman gösterebilir misiniz?
Fani zevahirin alayişine edna bir meyil ve iltifat göstermeyen ve en küçük bir menfaat ve lezzete tenezzül etmeyen, nefs-i faninin ayağına dolaşan bütün yaltaklanmalarına asla kıymet vermeyen, kimseden bir şey beklemeyen ve dilenmeyen ve kendisine arz edilenleri kabul etmeyen, iffet ve ismetin en âli örneklerini yaşatarak, saburane, mütehammilane her nevi mahrumiyetlere göğüs germek suretiyle kendini hakikata ve envar-ı Kur'aniye ve marif-i Muhammedi'nin aleyhissalatü vesselam izharına vakfeden ve memleket ve milletin ızdırabatı karşısında pür rahmu şefkat ağlayan, kendine yapılan bunca ihanetlere rağmen etrafındakilerin saadetleri için hizmetinden asla vazgeçmeyen, ihtiyarlığına ve kesliğine bakmayarak insanları gaye-i cehl ve girdbadı inkardan kurtarmaya hasbi ve ilahi bir cehd ile çalışan ve savaşan bir fazilet ve nur abidesini üstad adetmekliğimizi çok mu görüyorsunuz? Kendisinin bu arz edilen keramet-i ilmiyesiyle beraber sırf ahlak ölçülerinin kaybolduğu böyle bir devirde gösterdiği bu misilsiz feragat ve istigna ve şaheseri ismet ve istikamet dolayısıyla yine bir enmuzeci kemal ve mihrab-ı fazilet olarak tanınmaya ve iktida edilmeye şayandır. İşte biz Bediüzzaman'a ve eserlerine bu gözle bakıyoruz. Acaba mumma ileyhe sırf imanımızdan neşet eden bu bağlılığımız ve Kur'an'ın ve beyanat-ı Muhammed'in aleyhissalatü vesselam küfür ve ahlak hakkındaki şiddetli tevbih ve teziflerine bu imanımız dolayısıyla iştirakımız bizi nefs-i fani adedilen siyasetçi mi yaptı? Yoksa 25 seneden beri din hakikatlerini öğrenmeyen ve helak-ı mutlaka giden soyumuzun bir kısım evlatlarına onları helak-ı ebediden kurtarmak için Allah ve Resulünden hakikat ve Kur'an'dan haber vermek, onların temiz ruhlarını, masum vicdanlarını ıslah etmeye hiç ifsad denilir mi? Sayın hakimler, biz asla siyasetçi değiliz. Biz siyaseti bizim gibi siyaset ehli olmayana bin bir çeşit veballer, tehlikeler ve mesuliyetler taşıyan bir meslek biliriz. Fani zevahire de zaten kıymet vermeyiz. Dünyaya ancak rıza-i ilahiye bizi götüren hayırlı vechesiyle bakıyoruz. Bu itibarla siyaset peşinde koşmaya ve devlet mefhumuyla mübareze ithamını şiddetle reddediyoruz. Eğer böyle bir kast olsaydı 25 seneden beri edna bir tezahür olurdu. Evet, bizim menfi bir cephemiz, ahlaksızlığa ve imansızlığa müteveccih bir takbih tarafımız var. Bu sırf imandan ve Kur'an'ın bu mevzular üzerindeki şiddeti beyan ve azameti tevbihine biz zarure iştirakimizden ileri geliyor. Eğer bu esbab-ı mucibe samimiyetin ve ihlasın, hakikat ve saffetin bu tarz beyanı size kanaat vermediyse bize ne şekil isterseniz ceza veriniz. Lakin unutmayınız ki bugün 600 milyon insanın mensubiyetini taşıdığı Hazreti İsa Aleyhisselam zamanının idarecileri tarafından sırf insanlığın saadeti için kalbi çarptığı ve emaneti tebliği hamil bulunduğu sebeplerle adi bir hırsız gibi idama mahkum edilmişti. Biz hür söylediğimizden dolayı maruz kalacağımız bu mahkumiyeti iftiharla karşılayacağız ve sadece hasbunallah ve ni'mel vekil nidasıyla dergahı kadî-ül hacata el açacağız. Afyon cezaevinde mevkuf ortaklar bucağından Ahmet Feyzi Kul rahmetullahi aleyh.
Ceylan'ın müdafaasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Makam-ı iddianın habbe-i kubbe yaparak iftiharla kabul ettiğim üstadıma ve Risale-i Nur'a hizmetimle beni büyük bir diplomat ve entrikacı bir adam tarzında gösterip nurlara gelen mefhum suçta bana büyük bir hisse vermesine mukabil derim ki, dini ve imani ve ahlaki eserlerini okumakla o uğurda hayatımı tereddütsüz feda eder derecesinde istifade ettiğim üstadım Bediüzzaman'la yakından alakadarım. Fakat bu alakam makam-ı iddianın dediği gibi vatana ve millete mazarratlı ve halkı devlet aleyhine teşvik etmek değil, belki hiçbir beşerin kendisini kurtaramayacağı kabrin idam ebedisinden kendimi ve benim gibi bu tehlikeli zamanda imanını kurtarmaya, ahlakını düzeltmeye ve vatana ve millete birer uzv nafi olmaya muhtaç olan din kardeşlerimin imanlarını kurtarmak yolundaki kopmaz ve kopmayacak bir alakadır. Kendisinin yakınlarındanım. 4 sene kadar ara sıra hizmetini müftehirane yapmışım. Bu müddet zarfında kendisinin serapa faziletinden başka hiçbir şeye şahit değilim. Onun ağzından bir defa olsun Mehdiliğine ve mücedditliğine dair bir kelime duymadım. Tevazuun kemalinde olduğuna yüz binleri aşan nur nüshaları ve onları okumakla imanlarını kurtaran yüz binler halis nur şakirtleri şahittir. O mübarek üstadım kendisini bizim gibi nur talebesi olarak görür ve öyle iddia eder. Bunu elinizde bulunan birçok mektuplarında, hususan Asa-yı Musa Mecmuası'nın içindeki İhlas Risalesi'nde kolaylıkla görmek mümkündür. Kendisi baki ve güneş gibi ve elmas misül hakikatler fani şahıslar üzerine bina edilmez ve fani şahıslar o kıymetli hakikatlere sahip çıkamazlar diye Risale ve mektuplarında tekrarla zikrettiği halde o zatın tefahürüne hükmetmek ve mehdilik ve mücedditlik dava ettiğini iddia etmek hiçbir akl-ı selimin kârı değildir. Zira bütün risale ve mektupları insaf ve dikkatle okursanız bu muhterem allame-i zamanın asırlardan beri emsaline tesadüf edilmez bir din alimi ve benzerine rastlanmayacak bir iman kurtarıcısı, Bolşevizmin kızıl kıvılcımlarının saçaklarımızı sarmak istediği bir zamanda vatana ve millete bir ordudan daha çok menfaat ve bereketi bulunan bir vatanperver olduğuna siz de kanaat-ı katiye peyda edersiniz. İşte böyle bir esere ve o eseri telif eden muhterem üstada daha evvelden şakirt olamadığıma müteessifim. Muhterem heyeti hakime işte hadsiz menfaatlerini kendimde tecrübe ettiğim Risale-i Nur'dan benim gibi vatan evlatlarının istifadeleri için resmi bir izinle Eskişehir'de gençlik rehberini kutsi bir hizmet-i milliye fikriyle tab ettirdim. Benim gibi bir biçarenin Kur'an'ın hakiki ve cerhedilmez bir tefsiri olan Risale-i Nur'a ve dolayısıyla imana hizmeti tebrik ve takdir ile mukabele görmesi lazım ve teşvike pek muhtaçken böyle ağır muamele görmekliğimiz hakikat adalete ne kadar muhaliftir sizlerden soruyoruz. Ve mahkeme-i adilenizden ruhumuzun gıdası ve sebebi necatımız ve ebedi saadetimizin anahtarı olan Nur Risalelerinin serbestiyetine karar vermenizi talep eder. Eğer yukarıda bir kısmını zikir ve tadat ettiğim vaziyetler nazarınızda bir cürüm teşkil ediyorsa, vereceğiniz en ağır cezanızı kemal-i rızayı kalp ile kabul edeceğimi arz ederim. Afyon cezaevinde mevkuf Emirdağlı Ceylan Çalışkan rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.